Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Deniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz. Bildiğiniz gibi Avengers Endgame haftasına girmiş bulunmaktayız ve tabii ki de bu haftanın ilk programını sizlerle Avengers Endgame sayısıyla yapıyoruz. Haydi bakalım, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Avengers Endgame. Hoppala yavrum, nereden çıktı şimdi diyeceksiniz bunu belki de, ama geçtiğimiz günlerde çizgi roman dükkanına gittim. Şöyle raflara bakınırken bir de baktım ki bir Avengers True Believers sayısı arkadaşlar. Ve tabii ki de sayıda gördüğünüz gibi kapakta Endgame yazıyor. Dedim ne oluyoruz yahu? Bir de baktım ki aslında bu Avengers Endgame sayısı arkadaşlar bin dokuz yüz altmış dokuz yılında çıkmış olan Avengers'ın yetmiş birinci sayısıymış. Ve nedendir bilinmez Marvel Comics bunu True Believers adı altında Avengers Endgame filmi yaklaşırken Endgame adıyla tekrardan basmış. Neden Endgame adıyla tekrardan basmış dedim? Çünkü arkadaşlar aslında bu sayının orijinal adı The Final Battle, yani final savaş. Ama nedense e, final dövüş, ama nedense Avengers Endgame demiş buna. Tabii beni de bir merak sardı. Dedim bir alayım bakayım ya, ne olacak, zaten bir dolar biliyorsunuz True Believers sayıları Marvel sağ olsun cebimizi düşünerekten sadece ve sadece bir dolar satıyor. Almayanı dövüyorlar diyorum kardeşim. Ve şöyle bir hikayeye baktım. Tabii ki de bu hikayenin arkadaşlar bizim bu hafta gösterime girecek Avengers Endgame filmiyle uzaktan yakından alakası yok. Ama dediğim gibi kafamda nedense bir soru işareti uyandı. Neden Marvel Avengers'ın e, bin dokuz yüz altmış dokuz yılındaki yetmiş birinci sayısını seçip o sayının ismini Endgame koyup neden yeniden bastı? Şöyle söyleyeyim, hikayede arkadaşlar hikayemiz bizim Black Knight'la başlıyor. Black Knight işte böyle bir e, alevle bir alevleri falan yakıyor. Onun içerisinden atasının böyle bir takım direktifleri falan çıkıyor. Onu dinliyor, ediyor. Sonrasında bir e, nasıl diyeyim zaman hikayesi bu aslında. Yani zamanda geriye falan gidiliyor. İşte bizim Hank Pym, onun yanı sıra Black Panther, Vision, bunlar zamanda geriye gittiklerinde arkadaşlar bizim bu e, biliyorsunuz Avengers'tan önceki Kaptan Amerika'nın grubu Invaders. Yani kimdi onlar hatırlayalım hemen. İşte Kaptan Amerika, Human Torch ve Prince Namor. E, onlarla karşılaşıyorlar ve onlarla kapışıyorlar. Tabii bu olayların bütün perde arkasında Avengers'ın e, ezeli düşmanlarından birisi Kang var. Ve hakikaten yani dediğim gibi enteresandır bunu Marvel'in seçip de Endgame adı altında çıkarması. Sonra tabii hikaye sayıyı okuyunca aklıma şu geldi. Acaba dedim Avengers Endgame filminde e, bu hikayede geçen karakterlerden birisini mi göreceğiz? Ne bileyim yani acaba Prince Namor'u mu göreceğiz? Veya Black Knight'ı mı göreceğiz? Veya Human Torch'u mu göreceğiz? Veya kötü karakter olarak e, Thanos'un yanında Kang'i mi göreceğiz? Yani böyle enteresan geldi bana nedense, dediğim gibi böyle kafamda teoriler üretmeye başladım. Ve tabii ki olayın bir de bir zaman e, yolculuğu boyutu var bu hikayenin. Hani acaba dedim e, bu Endgame'de de muhtemelen olası bir zaman yolculuğu izleyeceğimizi artık biliyoruz herhalde. Çünkü herkes aynı şey üzerinden konuşup duruyor. Geçmişe gidilecek falan filan diye. Acaba diyorum hani onunla bağlantılı bu hikayedeki e, mevzulardan birisi mi yaşanacak Avengers Endgame'de bilemedim. Yani enteresan geldi, dediğim gibi kafamda bir sürü soru işareti uyandı bu sayıyı görünce Endgame adı altında. Bir de dediğim gibi yani aslında hikayenin gerçek ismi Final Battle. Fakat Marvel Endgame adıyla tekrardan değiştirip yetmiş birinci sayı bin dokuz yüz altmış dokuzda çıkan sayısı Avengers'ın. Enteresan geldi. Yani bilmiyorum. Neyse, onun yanı sıra arkadaşlar isterseniz gelin size şöyle bir hikayeden bahsedeyim. Daha doğrusu hikayenin e, yazarı, çizeri kim ondan bahsedeyim. Tabii ki editörümüz o dönem bizim baba Stan Lee. E, yazarı hikayenin Roy Thomas ve onun yanı sıra da artistimiz de Sal Buscema. Yanlış anlaşılmasın, John Buscema değil, Sal Buscema. Tabii ki akrabalıkları var. Buradan hemen belirteyim. Ve o döneme ait enteresan, dediğim gibi tek atımlık bir hikaye. Orijinal ismi Final Battle olan fakat bizim Marvel'in yeniden piyasaya sürdüğünde Endgame olarak e, sürdüğü bir hikaye. Bu arada şunu da belirteyim ya, bu hafta Avengers Endgame filmi gösterime girecek arkadaşlar. İnanmazsınız ama bu civarda bizim sinemaların hiçbirisinde salıya kadar yer yok. Ne sabah seansında, ne öğlen, ne akşam, ne gece seansına ne yazık ki bilet bulamadım. Aa, hakikaten öyle oldu. Yani e, şimdi diyeceksiniz ki yapma be abi. Yaptım abi ya, ama dediğim gibi bir şekilde bir yerlerden bulup gitmeye çalışacağım bu hafta sonu Avengers Endgame filmine. Umarım giderim diyorum. Bir yandan da tabii bu hafta aslına bakacak olsanız biraz e, yoğun. Neden diyecek olursanız e, önümüzdeki hafta kısmetse başka bir eve taşınıyorum. Daha geniş bir eve. Evet, hatırlarsınız size demiştim bu oturmuş olduğum ev biraz dar, ufak diye. E, yetmiyor tabii ki. O yüzden dediğim gibi yeni bir eve çıkacağım. Daha geniş bir eve. Ve evet, yeni eve çıktığımızdan sonra arkadaşlar sizlere şöyle bir koleksiyon turu, bir ev turu yapacağız inşallah diyorum. Ve isterseniz daha fazla lafı uzatmadan gelin şimdi bu sayımızın sayfalarına şöyle bir dalalım bakalım. Bir yandan sohbetimize devam edelim. Bakalım siz ne düşüneceksiniz bu sayıyla ilgili diyorum ve haydi bakalım diyorum. Evet arkadaşlar, işte buradayız. Avengers Endgame. Kapağımızda gördüğünüz gibi Kaptan Amerika, Human Torch, Namor yani Invaders grubuyla Black Panther, Vision ve Hank Pym'i görüyoruz. Yani kimdir? Modern Avengers'lar arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Kaptan Amerika'nın eski kalkanını görüyoruz Invaders döneminde. Ve biraz önce dediğim gibi arkadaşlar bu sayı aslında bin dokuz yüz altmış dokuz çıkışlı Avengers'ın yetmiş birinci sayısı. Dediğim gibi Marvel neden bu sayıyı seçti anlayabilmiş değilim. Ve hatta hatta ismini de Endgame olarak değiştirmiş. Mutlaka mutlaka yani bence bu sayıyla ilgili bağlantılı bir şeyler göreceğiz gibime geliyor Avengers Endgame filminde. Evet, görüyorsunuz burada Black Knight bir şatoda aşağıya doğru iniyor. Ve aşağıya indikten sonra alevi yakıyor ve dediğim gibi eski bir atası karşısına çıkıyor ve ona bir takım şeyler söylüyor. Yani e, geçmişe dair şöyle şöyle yap gibilerinden, dikkat et gibilerinden, kötü bir şeyler olacak falan filan derken buradan dediğim gibi e, şeye zıplıyoruz. Kang'e geliyoruz. Kang biraz önce de dediğim gibi Avengers'ın o dönem çok popüler olan ezeli düşmanlarından birisi. Bugün de hala çizgi romanlarında görebilirsiniz Kang'i Avengers'ta. Ve sonrasında işte görüyoruz burada Vision, Black Panther, Hank Pym geçmiş zamana giderler. Zaman yolculuğu yaparlar ve Nazi dönemine gördüğünüz gibi burada çıkıyorlar. Ve Nazi döneminde burada dediğim gibi bir kapışma söz konusu oluyor. O dönem işte Invaders grubuyla bizim bu Avengers elemanları karşı karşıya geliyorlar ve kavga etmeye başlıyorlar. Bir yanda tabii Black Knight da bütün bu olayların ortasında bu olayı çözümlemeye çalışıyor. Hikaye dediğim gibi bir sayılık, tek atımlık bir hikaye. Hikayenin hiçbir özelliği yok aslına bakacak olursanız. Ama dediğim gibi e, enteresan yani bunun tekrar basılması. Dediğim gibi muhtemelen ya Namor'u göreceğiz ya dediğim gibi yani bir şey olacak zaman yolculuğunda veya Black Knight'ı göreceğiz. Bir şeyler olacak yani. Ve sonrasında burada yine bizim esas Avengers'ı görüyoruz. Ve tabii Kang var burada. Bütün olaylar açığa çıkıyor ve tabii ki bütün bu olayların perde arkasında Kang'in olduğunu öğreniyor herkes. Ve Kang'le bir mücadeleye giriliyor burada. Ve dediğim gibi belki de Kang'i göreceğiz. Belli olmaz yani. Marvel stüdyoları bazen böyle şeyler yapabiliyorlar. Hiç beklemediğimiz bir karakteri koyuyorlar. Ve sayımız burada bitiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Black Knight önde olmak üzere Avengers toplanın, assemble diyorlar. Ve sonrasında dediğim gibi bu hikaye bu şekilde bitiyor. Bu da işte hikayenin, bu sayının orijinal kapağı. Gördüğünüz gibi orijinal kapağında hikayenin ismi Final Battle, yani final dövüş, savaş. Ama dediğim gibi bunlar nedense Endgame olarak değiştirmişler. O dönem on beş sent Aralık ayında çıkmış bin dokuz yüz altmış dokuzda yetmiş birinci Avengers sayısı diyorum ve bugünlük de bu kadar diyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.
Tebrikler. Videomu başından sonuna kadar izledin ama mutlu olabilmen için hala beş elemente ihtiyacın var. Bunlardan ilki kanalıma abone olmak, ikincisi videolarımı beğenmek, üçüncüsü videolarımı paylaşmak, dördüncüsü videolarıma yorum yapmak ve beşincisi de keyfine bakmak.